Dur.
Sesini aç geri.
Ya sesini atsana gerizekalı. <laughs>
Ay.
Al onu.
Allah.
Al onu chest'ini at.
<laughs>
Tamam. Bitti.
Diamond blokları Diamond.
Abi ya yaptığımız şeye bak.
Diamond.
Bir de bize açıyor ya.
<laughs> Yok. Ya.
Getleri al getlere getlere.
Gel.
Bir dakika bir dur lan, bir dur. Şurada bir şey bıraktık.
<laughs> Zümrütleri al, zümrütler çok pahalı.
Abi. Cep ondan sonra zümrüt. Chest'ine koy direkt.
Zümrüt.
Oho bunlar ne?
Oğlum.
Al onları.
Oy.
Of. Onunu sikeyim bunlar ne?
Oy.
Bayramik'in gene kafayı
<laughs> O annem oyuna girmez bu arada, sen rahat rahat bunu şey yaparsın. Ak oy.
Tamam. Tamam üstünü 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 doldur üstünü doldur.
Spam çek.
Üstünü doldur daha.
Aa evet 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 evet.
Yok yok yok.
Bir dakika dur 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 dur.
<laughs> Tecrübe puanlarını al.
dur. Heh. Şunları şunları alayım.
Onunu sikeyim.
<laughs>
Savaş elini kolunu şey yapayım. Niye bu kadar yavaşsın?
Lan daha bunlar var.
O devam. Oy. Oh, tam spam çek.
Of.
Spam çek koş.
Kanka kaç kişi ortaksınız?
Tek iki ben ve
İki.
Ya gerizek
Deniz.
<laughs>
kim? Kanka maydanoz sen mi?
Hı.
Hesabının şifresi var mı onda?
Lan git chestleri de kırsana mal.
Hesabın şifreni değiştir.
Yok yok yok. Yok değil yok.
Emin misin kanka? Sen yine de bir değiştir.
Eminim. Eminim yok.
Tamam oraya
Oyunu geç.
Şimdi dur.
koyacağım bak.
Şuraya zümrütleri koyayım.
Koy. Oy, o bu ne? Savaş sen nasıl bir şerefsizsin? Böyle enayi.
Orospu. Abi buradan abi ben de istiyorum pay.
<laughs>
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 Bay. Ver ver bize ver. Of oğlum bu ne? Savaş bir beş altı tane elmas. Lan envanter düzeni yapma salak.
Aa mal bu çocuk ya abi ya.
<laughs> Oğlum bu
Bir durun lan, bir
Abi siz nasıl
ne bu ne?
durun.
dolandırıcısınız?
Oha bu ne oğlum? Kanka çok iyi ya. Bize fener versin. O fenerleri bize veriyorsun değil mi?
Hayır.
Ya sana delenme ya, çocuk istediğini verir isterse vermez mala bak.
Verir verir. Hepsini verir bize.
Ama savaşın gönlü onunuz.
Savaş bir kan kılıcıya düelim var be.
Bir şey diyeyim mi?
Yani.
Savaş bir de şey de e, şey, niye?
Net ban yiyeceğim bu arada ya. Ne bileyim.
Ya başka hesaba geçerse zor mu oğlum, ben on yüzden bir şey YouTube hesabı çekiyorum.
Bunları yan hesaba mı geçireyim ben?
Kanka
Yok oğlum manyak mısın? Niye ban yiyeceksin ki?
hani yemezsin de geçirsen gene de.
Kanka dolandırıcılıktan ban yemez miyiz?
Ya oğlum ne yapıyorsun ki?
Ya ne ne yiyeceğim? E, götünü sikeyim Savaş.
Adam bilerek claim'e ekliyor seni.
He.
Evet tamam. Neyse elmas sandıklar kalabilir bence.
Sonra ki sorumlu değildir. Bir dakika elmas elmas sesleri niye kırmıyorsun?
Altınları al.
Sana sebebini söyle.
Kanka loglarda gözükmesin.
Demir demirleri al.
Ben yapmadım derim.
Demirlere bak. Oğlum demir blokları al. Gerizekalı. Külçeleri niye alıyorsun?
Bir dur bir dur.
Bak bu gerizekalı bu, bu.
Bir dur tamam.
Savaş mı?
Yavaş yavaş bir dur, heyecanlandım.
Değil mi?
Biz kanalda profesyonel.
Ya.
<laughs>
Ay eskiden de artık yok.
Ya ben de ben de eskiden de.
Siktir git.
Aynen. Vallahi. Ben soysam çok.
Yine onları şimdi blok yapar koyar gerizekalı Savaş.
Evet katılıyorum.
Uf.
Bak Savaş yap. Kanka bak loglarda gö-
<laughs> Dolandırmak zor iş kardeşim.
Bir dakika bir dur.
Kanka loglarda gözükse ne olacak?
Yok kanka, bir şey olmaz.
Oo! Maşallah.
Ee?
En azından böyle benim yaptığımı kanıtlayamaz.
Anlıyorum.
Aynen aynen.
Sen video almıyor mu aptal? <laughs>
Oğlum şimdi çıkacağım, Valorant gireceğim gece akşama kadar. Bir daha girmem sonra önce.
Oh, oh onları al. Onları al. Onlar çok para. Uy.
Kanka kaç?
Kanka bu arada bu hesap bu hesap bir dakika dur, şunu da alayım lan.
<laughs> Al işte.
Gel.
Oh.
Aa, Deniz geldi.
Ananı sikeyim.
Lobi çek. Lobi çek. Lobi çek.
Lobi çek, lobi çek.
Lobi çek. Lobi çek.